Evet, selam aleyküm sevgili takipçilerim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah arkadaşlar. Beni soracak olursanız. Elhamdülillah, Rabbime sonsuz hamdü senalar, şükürler olsun ya Rabbim. Rabbim hepimize sağlık, afiyet versin. Amin. Evet, ben asma yaprağımı kopardım arkadaşlar. Basacağım inşallah. Sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu bir tane bu bidon çıkar bence, bir bidon. Bundan çıkmasa da inşallah oldukça üstüne toplar eklerim Allah'ın izniyle. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin cümlemize, hazırladığımız erzakları, her şey ne olursa ya Rabbim. Amin. Evet. Yaprağımı da sararttım arkadaşlar. Dolmadı bidonum. Devamı var. Bugün biraz daha topladım. İnşallah onları da sarartıp üstüne ilave edeceğim. Ekleyeceğim arkadaşlar. Ben suyumu, salamura suyumu böyle hazırlıyorum. Korkuyorum yumurta kırılacak diye. İyice karıştırayım. Yumurtanın bir kısmı yüzeye çıkacak arkadaşlar. Anca öyle tuzu tamam oluyor. Bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi yumurta yüzüyor. Arkadaşlar, bu tamamdır demek. Evet sevgili takipçilerim. Videomu beğenirseniz beğeni atmayı, abone olmayı ihmal etmeyin. Zübeyde teyzenize, Zübeyde ablanıza görüşmek üzere inşallah.